Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün sadece 10 dakikada yapabileceğiniz muhteşem bir börek tarifi hazırladım. Mayalama süresi beklemeden şipşak yapabileceğiniz en hızlı ve en lezzetli börek tariflerinden bir tanesi diyebilirim. Denedikten sonra sizlerin de çok beğeneceğinize eminim. Önemli püf noktaları var, hepsini sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Yoğurma kasesinin içerisine 2 su bardağı ılık su, 2 yemek kaşığı sıvı yağı ve 1 tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Ardından 5 su bardağı unu yavaş yavaş ilave ediyorum. Lütfen kontrollü olalım, eksik veya fazla un eklemesi yapabiliriz. Ekmeklik hamur yoğuruyorum. Ortalama 3-4 dakika boyunca yoğuracağım. Sakız kıvamına gelmesi gerekiyor. Hamuru çok güzel bir şekilde yoğurdum. Kabaca masanın üzerinde toparladıktan sonra hemen yoğurma kasesine alacağım. Kıvamını sizler de görüyorsunuz. 3-4 dakika boyunca yoğurdum ve artık sakız kıvamına geldi. Hamuru yoğurma kasesinin içerisine alıyorum ve 15 dakika boyunca dinlenmeye bırakacağım. Bu sırada hemen ben iç harcını hazırlamaya geçiyorum. Bir kase dolusu lor peyniri, 200 gram kaşar peynir ve 4-5 dal maydanoz kullanıyorum. Güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra hemen hamuru kontrol etmeye geçeceğim. Bu arada dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Patateslisi, sade soğanlısı ve sade kıymalısı da çok lezzetli olacaktır. Ve aradan 15 dakika geçti. Şöyle bir de yakından hamurun kıvamını tekrardan sizlere göstermek istiyorum. Tek kelimeyle muhteşem. Hemen hamurun altına ve üstüne bir miktar un serpiyorum ve toparlamaya devam edeceğim. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Hamuru toplamda 10 eşit parçaya ayırıyorum.
Ve avuç içerisinde yuvarlayarak beze haline getiriyorum. Bu sırada bezelerin aynı büyüklükte olmasına özen gösterelim. Bezeleme işlemini tamamladıktan sonra şöyle hafiften borcamın içerisine un serpiyorum ve bezeleri borcamın içerisine diziyorum. Üzerini bir bezle kapatacağım ve 5 dakika boyunca dinlenmeye bırakacağım. Bezeler yine çok güzel bir şekilde dinlendi. İlk bezenin altına ve üstüne bir miktar un serpiyorum. Oklavayla döndürerek büyütüyorum. Çok fazla büyük açmayalım. Küçük boy servis tabağı ebatında olması yeterli. 10 eşit bezeye de aynı işlemi uyguladıktan sonra hemen iç harcını eklemeye geçiyorum. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla veya sosyal medyada da paylaşabilirsiniz. Bezenin orta kısımlarına bol miktarda iç harcından koyuyorum. Hemen bezenin kenarlarını içe doğru katlıyorum ve sıkı bir şekilde ağzını kapatıyorum. Tüm bezelere bol miktarda iç harcından ekledikten sonra yine tekrardan açma işlemine geçtim. Bu sırada çok fazla un kullanmayalım. 3-4 tane bezeyi büyüttükten sonra hemen pişirme işlemine geçeceğim. Hepsini birden açmanızı tavsiye etmiyorum, yapışabilir. Genişçe boy tavayı ocağa aldım. Üzerine 3-4 yemek kaşığı sıvı yağı serpiştirdikten sonra hemen içerisine bezeyi ilave ediyorum. Bu sırada mutlaka tavanın ve yağın kızgın olması gerekiyor. Aksi takdirde börekler içerisinde kurur ve kabarmaz. Başından ayrılmadan sürekli ileri geri yaparak her tarafının eşit bir şekilde kızarmasını sağlıyorum. Hızlı bir şekilde kızaracaktır. Yine tekrar ediyorum, lütfen başından ayrılmayalım. Aksi takdirde yanabilir.
Sadece un, su, tuz ile yoğurdum. İçerisinde maya olmadığı halde bile çok güzel bir şekilde kabardı. En sevdiğim ve sıklıkla yapmış olduğum tariflerimden bir tanesi. Umarım tarifimi denedikten sonra sizler de çok beğenirsiniz. Tarifimi deneyen arkadaşlarım sonucu benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Tüm börekleri kızarttıktan sonra hemen sıcak sıcak servis için hazırlıyorum. Sizlere de yakından ne kadar lezzetli olduğunu ve yumuşacık olduğunu göstermek istiyorum. Börekler tek kelimeyle muhteşem oldu. İster kahvaltıda ister beş çaylarında gönül rahatlığıyla bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.